Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bir platonik aşklar için bakmak istiyorum. Yine destelerimle karşınızdayız. Zaten en son böyle bir oylama gibi bir şey de yapmıştık. Hani deste seçme olsun yoksa normal düz deste mi, hani düz bir açılım mı olsun diye bir hani size sormuştum ve daha çok da deste seç istediniz arkadaşlar yine. O yüzden deste seç olarak gerçekleştirmek istiyorum. Birinci deste ve ikinci deste olarak platonik aşklara dair aslında onun size karşı duygu ve düşüncelerini alalım. Onun için ne ifade ediyorsunuz? Yani ona hissettirdiğiniz duygular ne? Buna bakalım arkadaşlar. Ve daha çok hani adım gelir mi, iletişim olur mu gibi gibi bunu da isterseniz bir değerlendirelim istiyorum. Ve hemen başlamak istiyorum. Birinci destem Witcher destesi beyaz taşım ve Rider destesi turuncu taşım arkadaşlar. Taşlara odaklanabilirsiniz. Destelere odaklanabilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste olarak da yine odaklanabilirsiniz dilerseniz. Ben hemen başlamak istiyorum birinci desteyle. İkinci destemi şu şekilde ayırıp hemen birinci destemden okumaya başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Deste enerjisini temizleyelim. Güzel enerjilerle açılmasına niyet edelim. Bakalım kolektifte, platonik aşklarda karşı tarafın duygu ve düşünceleri aslında sizin için ne? Onun için ne ifade ediyorsunuz ve bir iletişim gelir mi ondan size? Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hadi bakalım deste enerjisinden güzel enerjileri niyet edelim. Şifayen gelsin dileyelim. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Hemen elimde kesip seçmek istiyorum şöyle. Peki bakalım. Soralım. Duygularını alalım. Sizin için duygu hanesi nedir? Duygularını belli etmeyen ve içeride yaşayan, hissettirmek istemeyen, çünkü hala kendisi de sizinle ilgili duyguları konusunda kendisine açık olmak konusunda bir sıkıntısı var arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Onun için ne ifade ediyorsunuzu aldık ve bir iletişim diyelim. Şöyle alalım iletişimi de. Peki bakalım. Tamam, hemen burçlardan da bahsetmek istiyorum. Oğlak Burcu, Terazi Burcu, Koç Burcu ve Aslan Burcu olarak geliyor. Ayrıca yine devam ediyorum. Başak, Yay, Balık, burayı anlayamadım. Balık olarak geliyor ve ayrıca yine su grubu olarak da geliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu burçlardan olabilirsiniz siz veya karşınızdaki kişi, platonik aşkınız arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Peki başlayalım o halde. Duyguları hanesini alalım. Duygu hanesine bakalım. Duygu hanesi bana şunu söylüyor. Diyor ki aslında sana karşı duygularım aktif olarak var ama bunları dışarı çıkarma, gösterme konusunda henüz hazır değilim dediği, kendimle mücadele ediyorum dediği bir durum var. Çünkü şöyle bir durum var. Yani eğer size duygularını söylerse adım atmış olacak, bir şeyleri başlatmış olacak. Onun şu anda başlatmayla ilgili bir niyeti yok, isteği yok. Bunu söylemeliyim. Çünkü henüz bir ilişkiye başlayıp organizasyon içerisinde yer alıp işte kendisini evliliğe hazır hissetmeyen biridir. Bunu söyleyeyim. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer sizler bir evlilik yaşamış ve evlilikten dönmüş, nişandan dönmüş, evlilikten dönmüş biriyseniz, evlenmiş, boşanmış biriyseniz size karşı hani kendisini deneyimsiz ve tecrübesiz de hissedebilecek biri olarak da geliyor maalesef. O yüzden diyor ki yani duygularımdan tam olarak emin olmadan ve kendisini hazır hissetmeden bu ilişkiye başlayamayacağının farkında olduğunu söyleyebilirim. Veyahut da karşınızdaki kişi şu anda tam da bir boşanma aşamasında olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Boşanma aşamasında olması dolayısıyla bir ilişkiye başlama ihtimali de bu anlamda çok zor. Kendisiyle ilgili, kendi hayatıyla ilgili bir karmaşa var ve bu karmaşada nasıl ilerlemesi gerektiğine dair bir fikri yok. Çünkü şöyle, yani maddi anlamda da kasılmak, maddi anlamda da sıkıntı yaşamak istemediğini söylüyor. Bu nedenle ağır bir enerjide duygularını ifade etmeyen, duygularını göstermeyen, hatta duygusuz olarak takılan biri var karşınızda. Fakat size karşı son derece hassas ve duyguları da olan biri, hatta kıskançlığıyla da onu fark etmiş olabilirsiniz. Yani kıskançlığını size göstermiş olma ihtimali ya da hissettirme ihtimali olabilir. Hatta duygularını göstermeyip sadece kıskançlığını size birazcık hissettirmiş olması dolayısıyla hani bunu fark edememiş olma ihtimaliniz bile yüksek arkadaşlar. Duygu hanesine geldiğimde henüz bir ilişkiye hazır değilim. Kendimle mücadelem, kendi işte evliliğiyle ilgili, kendi hayatıyla ilgili zaten hali hazırda bir mücadele içerisinde olduğunu, bir sıkıntısının olduğunu, bu nedenle bir başlangıç yapamadığını söylüyor. Dediğim gibi sizin Tecrübeli olmanız, belki ondan yaşça büyük olmanız da burada birazcık sıkıntı yaratır, onun duygu durumunda sıkıntı yaratır gibi de görünüyor. Ayrıca kendisini çalışmak zorunda hisseden, kariyerine, para işlerine, maddi alanlara yönelmiş, kendisini çalışmaya vermiş olan biri olması dolayısıyla da gönül ilişkilerini ertelemiş olan biri olarak geliyor. Düşünce kısmına geldiğimde, sizinle ilgili düşünceleri kısmına geldiğimde zaten son 9 haftadır sizinle ilgili hani böyle çok fazla hareket halinde, çok fazla kendisini belli eden, çok fazla ilerleme kaydetmek isteyen biri değil. Daha çok böyle geri planda duran, işte daha çok izleyen, daha çok gözlemleyen, hareket etmeyen, hani olan duruma dair zaten kendisini gayet avantajlı hisseden, yani aslında hani sizin kendisinin duygularını açmayarak, sizin hissederek, sizin duygu yoğunluğunuzun farkında olarak hani bu konuda ben iyiyim, böyle kalmak istiyorum diyen biridir arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Ayrıca yine şunu söylemek istiyorum. O kendisini gerçekten çok işe vermiş durumda. Yani paraya, maddiyata ve işe çok fazla odaklı. Düşünceler kısmında ancak kendisini maddi anlamda özgürleştirdiği takdirde aşka kendisini bırakabileceğini söyleyen bir kuralı var. Bunu da belirtmeliyim. Size karşı ona yani onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimde gerçekten her şeyden önce onun için hayatında görüp görebileceği gerçekten en değerli, değerli insanlardan birisiniz. Çünkü o kadar hassas, o kadar nazik, o kadar kibar davranıyorsunuz ki ve o kadar uyumlu yaklaşıyorsunuz ki. Yani kötülüğün farkında olup iyilik yapan kişiler olarak değerlendiriyor sizi. Aslında bana kötü davranabilir, aslında etrafındaki insanlara kötü davranabilir ama bravo, kötü davranmaktan, ukala davranmaktan ya da nasıl söylesem hani gücünüzü kötüye kullanmayıp iyiyi tercih edip aydınlığa gitmeniz gerçekten onun çok hoşuna gidiyor. Bunu söylemeliyim. Uyumlu olmanız, ılımlı olmanız, uyum sağlayabiliyor olmanız, sezgilerinizin yüksek olması dolayısıyla o zekanız, yani çünkü burada pratik bir zeka var. Bu pratik zeka da ortaya çıkıyor. Neden sonuç ilişkisini bağlayıp karşınızdaki kişinin üstüne gitmiyorsunuz arkadaşlar. O bunun çok farkında. Yani aslında onu özgür de bırakıyorsunuz. Hani böyle sıkmıyorsunuz, darlamıyorsunuz, bunaltmıyorsunuz. Bu anlamda gerçekten size karşı son derece bilinci yüksek diyebilirim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bilinçaltına itmiş olduğu bir korku da var. Burada böyle nasıl söylesem hani güvensiz kaldığı bir durum da var. Bunu da belirtmek isterim.
Ayrıca bir adım olur mu? Bir ilerleme kaydeder miyiz? Kaydeder misiniz bu ilişkiyle dediğimde arkadaşlar öncesinde onun kendi sorumluluklarını, hayatındaki sorunu, hayatındaki endişeli kaldığı, stres çalıştırdığı, işte çok çalışmam gerekiyor, işte sana gelemem şu anda, zaten fazlasıyla sorumluluklarım var, bu sorumlulukları öncesinde anlamam ve buna dair bir mücadele gerçekleştirmem gerekiyor dediği durumlar her neyse, hayatında sıkıntı ve problem olan durum her neyse, öncesinde o sıkıntıyı ve problemi atlatmak, o problemi gidermek ancak sonrasında gelebileceğini söyleyen biri var. Yani hayatındaki sorunları bitirdikten sonra evet size gelir mi? Evet size bir şeyleri açıklar mı? Sizinle yol almak ister mi? Evet arkadaşlar, bunu ister ama öncesinde onun kendi hayatıyla ilgili bir mahkemesi, bir muhakemesi, bir anlaşılması gereken, özgür bırakılması gereken, kendisini kısıtladığı, kendisinde sıkıntı yaratan durumları sonuçlandırması gerekiyor. Ayrıca kendisinin hayatında bir sağlık problemi de olabilir. Ailesinde, kendisinde bir sağlık sorunu da olabilir. Bu sağlık sorunlarının da atlatılması ya da hayatında bazı şeyler sağlıklı bir şekilde yön, yol bulabilmesi adına önce o tarafta bir mücadeleyi gerçekleştirip ancak sonrasında aşkı hayatına alabileceğini söyleyen biri var. Yani bu destede platonik olduğunuz kişinin önceliği aşk değil arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Önceliği daha çok para, maddiyat ve kendisini yoran, sıkan, sabır enerjisi çalıştıran durumlara dair artık yeni bir başlangıcı yapma hevesini elde ettiğinde aşk geliyor arkadaşlar. Çünkü bir de şöyle, burada şöyle de bir durum var. Terk edilen biridir ya da terk ediyordur. Onu da söylemeliyim. Yani onun hayatında Şubat ayından beri bir sıkıntı var. Yani Mart'tan beri bir sıkıntı var. Ve bu Mart'tan gelen sıkıntıyı çözebilmek adına bir mücadele var. Bu mücadeleyi bitirdiğinde, vermiş olduğu, çaba sarf ettiği bu sıkıntıyı hallettiğinde ancak sıfırdan bir hayata başlayacak. <laughs> Beni korkuttu onu oğlum ya. O yüzden burayı şöyle söylemek istiyorum. Tekrar yeniden hayata dönmek, tekrar yeniden sevdiği şeyleri yapmak, tekrar yeniden hayatın içinde varoluş sergileyebilmek adına onun kendisine vermiş olduğu bir temizlenme, bir arınma dönemi var. Bu arınmayı gerçekleştirdikten sonra kendisine aşkı açabileceğini söyleyen biridir bu deste arkadaşlar. Peki beni dinlediğiniz için teşekkürler deyip hemen diğer desteğe geçmek istiyorum. Şöyle alalım.
Peki bakalım, sizleri uğurluyorum. Beyaz taşı seçen siz arkadaşlar. Bu arada ben Leon'la burada kıpır kıpırım tabii. Ve turuncu taş arkadaşlar. Turuncuyu seçen arkadaşlarım, turuncu desteği seçen, Rider destesini seçen arkadaşlarım. Şöyle enerjiyi temizliyorum. <laughs> Tamam bakalım. Ha, gel bakalım gel. Sandalyemin de arkasına oturacakmış da. Gel tamam hadi gel. Gel çık oradan, çık oradan. Evet, kısa bir moladan sonra hemen arkadaşlar. Hadi bakalım deste enerjisini temizleyelim. Kolektife niyet edelim. Kolektife odaklanalım. Bakalım deste enerjisiyle birlikte kolektif aslında bize ne söyler? Platonik aşk diyelim. Duygu ve düşüncelerini alalım. Onun için ne ifade ediyorsunuz? Ve bir ilişki olur mu? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, burada ölüm kartı geldi. Aslında bazı sonlanmalar mı yaşıyor? Yani karşınızdaki kişi veya siz hayatınızda bazı sonlanmalar içerisinde misiniz? Bazı bitişler, bazı dönüşler, bazı nasıl söylesem yani bitmesi gereken, sonlanması gereken kısır döngünün artık bittiğini söyleyen bir kart olarak, değişimin, dönüşümün kartı, bitişlerin kartı olarak gelir aslında. Bakalım bize ne söylemek istedi. Bu arada hemen söylemek istiyorum. <clears throat> Üşümüyorum arkadaşlar. Oda gayet sıcak. O yüzden bu şekildeyim. Hemen bunda not, kısa bir not. Hadi bakalım. Birlikte seçelim. Soralım. Bu destenin platonik aşkına. Diyelim ki duygular nedir? Duygusunu alalım. Duygu var mı? Peki düşünceler ne? Peki onun için ne ifade ediyorsunuz? Ve ilişki olur mu? Başlar mı? Arkadaşlar hemen öncelikle burçlardan başlamak istiyorum. Akrep, yengeç, ikizler. Su grubu burada.
Yengeç, akrep, balık, aslan, koç, oğlak ve başak. Bu burçlardan olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Duygu hanesine geldiğimde son bir aydır kararlı bir şekilde kendi hayatında bir kutlama var. Çünkü sanıyorum zaten bir hali hazırda bir ilişkisi var arkadaşlar. Yani bir ilişkisi olabilir, nişanlanma olabilir, bir düğün arifesi olabilir. Yani platonik olduğunuz kişinin hayatında biri var ve onunla ilerlemek istediğini söylediği bir durum var. Yani burada size karşı duygularını kesin ve net bir şekilde belirlemiş olan ve o belirlediği duruma dair netliğini koruyan biridir. Yani bu deste için çok olumlu da konuşamayacağım bu arada. Bunu da belirtmek istiyorum. Buraya baktığımda sizinle ilgili duygu hanesinde kesin ve net kararlar var. Bu kesin ve net kararların altında yatan şey ise dediğim gibi onun hayatında bir birleşme, zaten hayatında bir aşk var ve bu aşkla ilgili kutlama alanları ve bu kutlama alanlarında hani böyle bir birliktelik, yani artık bir nişanlanma, bir evlilik, bir mutlu bir şeyler, bir kutlamalar var arkadaşlar. Bunu söylemeliyim ve zaten hayatında duygu hanesinde son derece mutlu olduğunu, son derece sevdiğini ve sevildiğini söylediği bir durum, bir vaziyet içerisinde olduğunu netlikle söyleyebilirim. Size dair o yüzden duygu hanesine baktığımda kesin ve net şunu söylüyor. Diyor ki benim sana dair duygularımdan ziyade hani kararlıyım, karar verdiğim bir şey var. Evet, sizin duygularınızın farkında olabilir ama bunu farkında değilmiş gibi gösterebilir. Örtbas etmiş ediyor olabilir. Daha çok mantıklı, daha çok sağduyulu davrandığını söyleyebilirim. Sizinle ilgili almış olduğu kararlar var ve bu kararlar neticesinde kararın arkasında durduğu bir durum var. Çünkü sizi kaybetmek istemediğini de söylüyor burada. Yani bu kaybetmek istememenin nedeni de sizi gerçekten kutsal buluyordur. Dediğim gibi kutsaldan ziyade başarılı bulur. Ona cana yakını, onu son derece hani hassas davranmanız, ona dair duyarlı hissettirmeniz kendisini iyi hissettiriyordur. Yani hayatından çıkmasını istemediğiniz birisinizdir. Ama size karşı da duygusal anlamda bir karşılık veremediğini, veremeyeceğini, sadece iletişim olabileceğini ve bu iletişimin de hani böyle duygusal bir iletişimden ziyade daha çok mantıklı, daha çok hani böyle çalışma alanınız ya da tanışma alanınız her neyse buna dair olabileceğini söyler şekliyle geldi. Zaten şöyle düşünceleri kısmına geldiğimde size dair düşüncesi şu şekilde. Dediğim gibi gerçekten size karşı son derece, sizin ona son derece hassas davranmanız, duyarlı davranmanız, onu korumaya çalışmanız, onu duygu yönünde kendisini iyi hissettirmiş olmanız onun çok hoşuna gitmiş ama dediğim gibi onun hayatında zaten Sizin tam tersi, tam zıttınız bir kişi daha var, bir karakter daha var. Yani ve o kişiyle ilerleme isteği çok yukarıda, onunla gitme, onunla olma isteği çok yukarıda. Mesela sizler öyle gösterişli lafları, gösterişli durumları çok sevmezken işte mesela hayatında olan kişi gösterişleri seven, dediğim dedik, kararlı ve özgüveni yüksek biri olarak geliyor. Evet tamam, sizler de öyle olabilirsiniz ama siz daha çok böyle nasıl söylesem gösterişten ziyade hani olduğunuz gibisinizdir. Hani öyle hani bir çabanız yoktur. Hani gösterişi seven bir çabanız yoktur. Bunu söylemeliyim. Bunu çok seviyor. Çünkü hayatında olan tam tersi, tam zıttı bir kişi olarak varsınız. Ve evet, hayatındaki olan kişiye dair bir aşkı var. Ama onun gerçekten çok zıt burası. Nasıl anlatacağımı bilemedim tabii ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi siz çok daha masumane, çok daha tatlı, şirin, çok daha böyle kendi hayatına mahsus, kendine has, kendine özgü yaşarken hayatındaki kişi çok daha iddialı, çok daha göze görünür olmayı seven, çok daha böyle nasıl söylesem gösterişi seven ve başarıyı seven biri olarak geliyor. Dünyevi ve başarıyı seven biri olarak geliyor. Siz de daha çok ruhani ve daha çok böyle içeride olmayı seven kişiler olarak geliyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle ikinizin arasında her ne kadar son zamanlarda kararsız gibi kalmış olsa da düşüncesi hanesinde. Çünkü ikiniz çok farklı karakterlersiniz. Bir size bakıyor, bir yanındaki kişiye bakıyor. Ne yanındaki kişiden vazgeçebiliyor, size gelebiliyor. Çünkü ona dair bir aşk var. Ne de size gelebiliyor. Çünkü size gelirse şöyle bir durum var. Yani hayatında olan kişiden vazgeçmeli ama ondan da vazgeçebilir gibi değil arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani size karşı düşüncesine baktığımda aslında sizinle olmaktan keyif alan, sizinle konuşmaktan keyif alan biridir. Ve aslında sizin yokluğunuzu da hisseder hayatında. Bunu da söylemeliyim. Bu nedenle zaten sizinle ilgili görüşmelerini sıcak ve canlı tutan ama devam ettiremeyen, devamını getiremeyen biridir. Buna dikkat ediyor. Yani ne sizi bırakıyor ne sizsiz devam ediyor. Ya arkadaş olarak sizi yanınızda tutmaya çalışan biridir, öyle söyleyeyim. Çünkü sizin ona yaklaşımınız çok hassas, çok güzel, çok nazik, çok kibar, çok anlayışlısınız. Ona rehber oluyorsunuz, ona yön olmaya çalışıyorsunuz vesaire. Yani eğer böyle durumlar yoksa bile sizden ona giden bir huzur enerjisi vardır. Bunu söyleyeyim. Ve şöyle ona Onda hissettirdiğiniz şey ne dersek sizin hayata bakış açınız, sizin hayatta hep varlığı görmeniz, yani büyüten enerjide olmanız. Çünkü şöyle hani sizin bakış açınız çok daha farklı onunkine göre ve siz bir şeyleri başlattığınızda büyütme enerjisine getiriyorsunuz. Öyle hani küstüm oynamıyorum, aman vazgeçtim, vazgeçtim bir daha bakmam. Hani böyle dönüp arkasına giden biri değilsiniz. Sizin için emek çok önemli, mücadele çok önemli. O yüzden sizdeki mücadele, sizdeki başlatma ve tamamlama enerjisi onun için gerçekten çok gözle görülür bir şey. Bunu söylemeliyim. Bir ilişki olur mu dediğimde burada şunu söylemek istiyorum. O zaten ya evlidir ya da nişanlıdır ya da hayatında biri olması ve tamamlanma süresi içerisinde olduğu için hani zaten size bu anlamda pek de mutlu edecek cevabı veremiyorum. Yani o zaten istediği bir birlikteliğin, istediği bir ilişkinin içerisinde olduğunu, bu nedenle de size ayrıca bir gönül veremediğini, ayrıca bir gönül ilişkisi yaşayamadığını, yaşayamayacağını söyler şekliyle de geliyor arkadaşlar. Yani arkadaş olarak bakmak, arkadaş olarak görmek, arkadaşça yanınızda kalma isteği aktif ama bir aşkla ilgili duruma dair bir başlangıç maalesef arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani sizi de hayatında görmekten, sizin de onun hayatının içerisinde bulunmanızı hissetmekten de son derece keyif alan, mutlu olan da biridir ve arkadaşlık, dostluk ilişkinizin ya da her neyse hikayenize göre hayatınızın birbirinize dokunduğunuz nokta her neyse o aşamada kalmanızı isteyen bir duygu durumu var. Netlik var orada. Keskin bir kılıç olarak orada karar anlamında kalbe bir karar getirmiş, duygulara bir karar getirmiş. Çünkü hayatında zaten biri var ve sen de benim için duygusal anlamda değil ama hayatında hani aklında ve mantığında hayatında yanında olmasını istediği dost dediğimiz, arkadaş dediğimiz, sırdaş dediğimiz kişisiniz arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Evet, böyle bir açılım oldu. Hayır olsun, şifa olsun diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ve lütfen hani illa alıp kabul etmek zorunda da değilsiniz. Tabii ki değişecek enerjiler. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek sağlıcakla. Hoşça kalın.